Merhaba Soma T V net izleyicileri. Ee, şu anda yanımızda Türkiye Barolar Birliği Başkanı Profesör Doktor e, Metin Fevzioğlu var. Ee, öncelikle Soma'mıza hoş geldiniz Metin Bey.
Evet, merhabalar.
Merhaba. Ee, bugünle ilgili e, burada bir konferans düzenlediniz. Türkiye nereye gidiyorla ilgili. Ee, üç yüz bir madencimizle ilgili neler söylemek istersiniz Soma'mızla ilgili?
Bu konu bizim Türkiye Barolar Birliği ve Manisa Barosu olarak ilk gece, ilk saatten itibaren öncelikli konumuzdur. Hiçbir zaman da geri plana düşmemiştir. Tam on dokuz kere Soma'da e, şehit aileleriyle ve e, avukatlarla toplantılar yaptık. Bilgilendirme toplantıları, davaya hazırlık toplantıları. Şu anda da davayı Türkiye Barolar Birliği ve Manisa Barosu birlikte takip ediyoruz. E, yüz seksen altı e, vekalet adli yardım kapsamında Manisa Barosu e, avukatlarında, onların taslak dilekçelerinin tamamı Türkiye Barolar Birliği'deki bilimsel heyet tarafından e, hazırlandı ve bu işin e, sonuna kadar takipçisi olacağız. Aynı zamanda korunan bürokratlar vardı. Onlarla ilgili davaları açtırıp yargılanmalarını sağladık. Bilirkişi raporuna esas olmak üzere bir Soma e, maden e, faciası raporu e, da hazırladık. E, ayrıca biliyorsunuz e, otuz çocuğumuzu şu anda e, okutuyoruz ki onlar bu kadere mahkum olmasınlar e, diye. Üniversite sonuna kadar e, okutacağız e, çocukları ve e, Soma'da acılı kadınların e, mektuplarını topladık. E, yeryüzünden mektuplar diye eşlerine, çocuklarına yazdıkları mektupları. Bu, bu mektuplar da kitap haline geldi. İlk baskısı tükendi. Şimdi ikinci baskısını daha da farklı bir şekilde e, yaptık. E, yakında e, tüm Türkiye'de de bunu görebileceksiniz. Amacımız şu: biz Soma'yı unutmayacağız ve unutturmayacağız. Neden unutturmayacağız? Çünkü unutmak bu acılı ailelere en büyük haksızlık ve o şehitlere en büyük acımasızlık. Ayrıca eğer unuttursak ve unutturursak başka yerlerde de e, Somalar olur. E, Türkiye'yi bundan kurtarmak için Soma'yı her zaman birinci sırada tutmak zorundayız. Sağ olun.
Duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.